Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine böyle somon rengi zemini olan güzel çiçekli bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için güzel bir örnek seçtim yine anlatmak için. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettikleriniz için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazmanız ya da Oya Hanım tığlama yazmanız yeterli. Oradan tığlama ile ilgili daha önce istek üzerine paylaştığım anlatım videomu izleyebilirsiniz. Her zaman yazmalarımı iki zincirle tığlıyorum. Bugün de yine iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı Altın Başak 383 numara yeşil iple yaptım. Üzerinde 328 numara Altın Başak kırmızı, 413 numara hardal sarısı ve 144 numara kahve tonunda ipler kullanacağım. Yazmamın içerisindeki çiçeklere uygun olarak. Kullandığım tığım 22 numara. Dileyenler 20 ya da 21 numara tığ ile de oya yapabilir. Tığ oyası için bu 3 numara yeterli ve uygun. Hemen oyamızın yapımına başlayalım birlikte. Güzel, çok zarif bir model. Yeşil ipimle hemen ilmeğimi oluşturuyorum. Siz de yazmanızı iki zincirle tığlayın. Anlattığım sayılara göre gittiğinizde aynı örneği aynı şekilde çıkartırız. Geldim tığ battının üstüne ipimi tutturdum sık iğne ile. Bir tane zincir çekiyorum burada. Küçük bir örümcek yapıyorum. Yaklaşık şöyle yan tuttuğumuz zaman ölçelim. 2 tığ battı kadar diyebiliriz. Tığımın ucuna ipimi 3 kez doladım. Tığ battıda 1, 2, 3, 4. tığ battının altından giriyorum. İkişer, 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 3 kere de çıktım. Üstüne 1, 2 zincir çektim. Bir defa doluyorum. 2, 2 çıktım. Birinci trabzanım. Biraz daha netleştirsek sanki daha iyi olabilir. Yine bir kez doladım. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, bir doluyorum. 2, 2 çıktım, 6, 7, 8, 9 tane trabzan yaptık. 9 trabzan şöyle çekiyoruz. Alttaki büyük trabzanımızın üzerine yerleşsin diye. Bir sonraki tığ battının altından da sık iğne ile tutturdum. Şöyle bir üçgenim oldu. Şimdi tekrar burada bir tane zincir çekiyorum. Küçük bir örümcek yaptım. Tığımın ucuna ipimi 3 kez doladım. 1, 2, 3. 4. tığ battının altından girdim. İkişer ikişer. 3 kere de çıkıyorum. Üstüne 2 zincir çektim. Bir defa doladım. 2, 2 çıkıyorum. Burada toplam 9 tane trabzan yapacağız. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Trabzanımızın üzerinde minik trabzanlarımız biraz önde duruyor. Bunu çekiyorum, yerleşmesini sağlıyorum. Bir sonraki tığ battının altından da ipimi tutturuyorum bu şekilde. Bir tane zincir çekiyorum. Daha sonra örümcek yaptığım için şurada bir düzensizlik, gevşeklik oluşmasın diye yine küçük bir örümcek yaptım. Bir kez daha yapalım. Yine tığımın ucuna ipimi 3 kez sarıyorum. 1, 2, 3 tane tığ battıda boşluk bıraktım. Dördüncünün altından giriyorum. İkişer ikişer 3 kere de çıktım. Üstüne 2 zincir çekiyorum. Bir doladım. 2 2 çıktım. Bir doladım. 2 2 çıktım. Bir doladım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yine şöyle trabzanın üzerinde kaydırıyorum ve sonraki tığ battının altından girip tutturuyorum. Üstüne yine zincirimi çektim. Yine küçük bir trabzan, küçük bir örümcek yaptım. 3 kez tığımın ucuna ipimi doladım. 1, 2, 3. Dördüncü tığ battının altından girdim. 2, 2 çıkıyorum. 4 kere de çıkılıyor. Üstüne 2 zincir çektim. Yine buraya da 9 tane daha minik minik trabzanlar yapıyoruz. Burada bu trabzanlarımızı çok uzun yapmayalım arkadaşlar. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yine kaydırıyorum. Şöyle. Sonra sonraki tığ battının altından tutturdum. Ben şimdi birkaç tane daha yapayım oyamı ilerletecek kadar. Şimdilik 2-3 tane yaptık ama biraz daha yapacağım. Sonra çiçeklerimizin yapımıyla devam edelim. Ben çimenimi biraz ilerlettim. Bu şekilde yazmamızın kenarını bir tur dolanıp hazırlayalım. Çok kolay bir çimeni var. Hemen şimdi üstü için çiçeğimizin yapımına kahverengi ipimle başlayacağım. Kahverengi ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Geldik. Çiçek yuvası olarak şuradaki birinci tepemi kullanıyorum. Buradaki birinci tepemin birinci trabzanın üstüne sık iğne ile ipimi tutturdum. Tekrar yapacağım. İkinciden oldu. Tekrar şöyle birinciden tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 5 zinciri yaptığım sık iğnemin içinden geçirip düğümledim. Yanına ikinci trabzanımın, şöyle baştan anlatayım. İkinci trabzanımın üstünden girdim. İpimi tuttum. Tuttuğum ipin içinden geçtim.
Yeniden sonraki, şu anda 2 ilmek oldu tığımda. Sonraki trabzanımın tepesinden giriyorum. Tuttuğum ipin içinden geçiyorum. 4 oldu. Sıradaki trabzanım 5, 6, 7, 8. Bu şekilde 8 tane ilmek tığımızın üstüne yaptık. Şimdi 2 2 hepsini geriye çıkıyorum. Burada ilmekleri çok geniş almazsanız eğer daha düzgün, daha düzenli görünür. İkişer ikişer çıktık. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen dibimizde oluşan yuvadan kirpiğimi düğümledim. Şöyle göstereyim. İkinciden ilmeğimi çıkardım. İkinci ilmek. Üçüncü. Şöyle tek tek yuvalar belli oluyor zaten. Dördüncü. Beşinci. 6, 7. Sondaki ilmeğimiz biraz kapalı duruyor. Onu da kaçırmayın gözden. Yeniden ikişer ikişer geriye doğru çıkıyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geri döndüm. Birinci kirpikten tutturdum. Yine hepsinden ilmeklerimi çıkarıyorum. 4 oldu. 5, 6, 8 ile başladım. 8, 7, 6. Yine 2, 2 geriye doğru alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Dibimizden girelim. Hepsinden teker teker ilmeklerimi çıkardım. 5 tane ilmek var tığımda. Yine ikişer ikişer geriye dönüyorum. Tüm ilmeklerimi. 5 zincirimi çektim. Kirpiğimi hemen yanımızdaki yuvadan düğümledim. Sıra sıra diğer yuvalarımdan da ilmeklerimi çıkartıyorum. 8 ilmekle başlamıştım. Bir sırada 7, bir sırada 6, 5, şu anda 4 ilmeğim var. Her sırada birer birer ilmeklerim azalıyor. Yine 2 2 topladım. Üstüne 5 zincir çektim. Kendi yanındaki yuvadan tutturdum. Diğer iki yuvadan da birer tane ilmek çıkartıyorum. İkişer ikişer çıktım. 5 tane zincirimi çektim. Kendi yuvasından kapattım. Burada bir tane ilmeğimiz kaldı. Tekrar kapatalım.
Burada bu ilmeğimi de çıkartıyorum. İkisini birden topladım. Ucuna kirpik yapmadan hemen şuradaki ilk trabzanımın tepesine sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne bir tane zincir çektim. İpimi burada hemen kesiyorum. Şöyle oldu. Şimdi diğerine farklı renklerle yapıp devam edeceğim. Ben hemen diğerlerini de yapayım. Sizlere son halini, ütülenmiş halini göstereyim. Ben oyamın diğer çiçeklerini de yaptım arkadaşlar. Bu şekilde 3 renkle örneğimi ilerletiyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Anlattığım sayılara göre yaparsanız sizinki de benimkiyle aynı olacaktır. Hiç endişeniz olmasın. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz Oya Hanım sayfama bekliyorum hepinizi. Dediğim gibi beğen butonuna basarsanız, abone olursanız her gün yayınlamaya çalıştığım videolarımı kaçırmadan takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.